Isabella Moretti, bir mahalle tüccarı, dükkanından bir kız çocuğunun çaldığını fark etti ve genç kızı takip etmeye karar verdi. Ancak Isabella'nın keşfettiği şey, kalbini umutsuzlukla parçalayan rahatsız edici bir gerçekti. İtalya'nın Verona şehrinde yaşayan Isabella Moretti, hayatının büyük tutkusu olan bir bakkalı olan bir kadındı. Mağaza, Isabella için sadece bir işten çok daha fazlasıydı. O ve kocası Giovanni'nin yatırdığı tüm çabanın bir simgesiydi. Çok çalıştılar, her kuruşu biriktirdiler ve sonunda hayal ettikleri o işletmeyi açmayı başardılar. O dönemde şehir nispeten sakin bir dönemdeydi ve Isabella'nın bakkalı her zaman hareketli. Bu ona istikrarlı ve rahat bir gelir sağladı. İş sadece finansal istikrar getirmekle kalmadı, aynı zamanda toplulukla güçlü bağlar kurmasına da yardımcı oldu. Mağazanın müşterileri sadece alıcılar değil, aynı zamanda sevgili arkadaşlar haline geldiler. Isabella, bakkala giren herkesle uzun uzun sohbet etme alışkanlığına sahipti. Bu da mağazayı sıcak ve davetkar bir yer haline getiriyordu. Isabella'nın bakkalı, mahallede önemli bir buluşma noktası haline geldi ve varlığı ve samimiyeti oradan geçen herkes tarafından her zaman çok takdir ediliyordu. Ancak bir yıl içinde durum kötüleşmeye başladı. Hareket azaldı, bakkalı sürekli ziyaret eden insanlar giderek daha az görünmeye başladı ve satışlar düştü. Isabella, elinden geleni yaparak yardım etmeye çalıştı. Müşterileri için hesaplar açtı ve gecikmeli ödemeleri kabul etti. Ancak ekonomik kriz şehir sakinlerini pençesine almıştı. Bir çarşamba öğleden sonra Isabella bakkalında alışılmadık bir şey fark etti. Rafları yeniden düzenlerken dükkanın bir köşesinde saklanmış küçük bir figür gördü. Bir kız çocuğuydu, çekingen bir şekilde ve görünmeden geçmeye çalışıyordu. Bir paket ekmek aldı ve hızla gömleğinin altına sakladı. Isabella meraklandı. Çünkü o çocuğu daha önce hiç görmemişti. Kızın ekmeği çalmaya çalıştığı açıktı ama hemen harekete geçmek yerine Isabella daha dikkatli gözlemlemeyi tercih etti. Kız çocuğunun sadece beş yaşlarında olduğunu düşündü. Kırılgan görünüşü ve tereddütlü hareketleri onu daha da savunmasız gösteriyordu. Isabella kaşlarını çatarak kızın yanında herhangi bir yetişkin olup olmadığını düşündü. Belki bir anne ya da baba yakınlarda olabilirdi. Ancak çocuk hızlı adımlarla ve başı önde uzaklaşmaya başladığında yalnız olduğu açıktı. Isabella, küçük çocuğun karşılaştığı zor durumu ve bu davranışa neden olan şeyleri merak ederek karmaşık bir endişe ve üzüntü karışımı hissetti. Hafta huzur içinde geçti ancak Isabella kız çocuğuyla ilgili durumun tekrarlandığını fark etti. Kız, bakkalı birkaç kez daha ziyaret etti. Her zaman aynı davranışla. Mağazaya girip bazı yiyecekler seçip çalmaya çalışıyordu. Isabella'nın farkında olmadan geçmeyi umuyordu.
Üçüncü ziyaretinde kız hazırlıklı. Yiyecekleri daha kolay taşımak için küçük bir çanta getirdi. Isabella çocuğun her hareketine dikkatle baktı, çocuğun gözlemde olduğunu fark etmemesi için dikkatli olmaya çalıştı. Mağaza sahibi dikkat çekmemek için köşede durarak uzaktan izlemeye devam etti. Isabella, ekonomik krizin şehrini etkilediğini biliyordu ve birçok kişinin mali zorluklar yaşadığını anlıyordu. Ancak küçük bir çocuğun yiyecek bulmak için çalmak zorunda olduğunu hiç düşünmemişti. Kızın davranışı Isabella'nın kalbini ağırlaştırdı ve o küçük çocuğun yaşadığı umutsuz durumu düşünmeye başladı. Zor ama gerekli bir karar vermeye hazırlanıyordu. Isabella, kız çocuğunun çalsa da her zaman normal bir çocuk gibi giyindiğini, yardım ihtiyacı göstermediğini fark etti. Bu nedenle bir sabah Isabella kızı yakından tanımaya karar verdi. Onu korkutmak istemediğinden yavaşça yaklaştı. Kızın yanına geldiğinde Isabella gülümsedi ve şöyle dedi. "Merhaba, buraya birkaç kez geldiğini fark ettim. Yiyecekleri beğendiğine sevindim. Ben Isabella, adın nedir?" Ancak çocuğun tepkisi beklenmedik. Utanmış bir şekilde Isabella'ya döndü, yüzü hızla kızardı, sanki korkunç bir şey yaparken yakalanmış gibi. Birkaç saniye sonra çocuk kekelemeye başladı ve yiyecekleri alıp almadığını sordu. Isabella'ya büyük, yalvaran gözlerle baktı. Isabella utangaç kıza gülümseyerek yanıtladı. "Tabii ki alabilirsin tatlım." Isabella daha cümlesini bitirmeden çocuk çantasını çeşitli yiyeceklerle doldurdu. Isabella ona nasıl yardımcı olabileceğini sordu ama çocuk pek dinlemiyormuş gibi göründü. Isabella sorusunu tekrarladı ve ekledi. "Ailen nerede tatlım?" Kız yanıt vermedi veya en azından anlamış gibi davranmadı. Çanta dolduğunda kız nihayet cevap verdi. Özür diledi ve gitmesi gerektiğini söyledi. Isabella'nın birkaç gündür gördüğü aynı yöne doğru gitmeye devam etti. Çanta, yiyeceklerle dolu olarak yanına sallanarak hızla uzaklaştı. Isabella kıza durumu daha iyi anlamak için dikkatli olmasının gerektiğine karar verdi. Ertesi gün umduğu gibi kız bakkala geri döndü. Isabella sadece gözlem yapmanın yeterli olmadığını biliyordu. Şimdi araştırma yapma ve ne olduğunu öğrenme zamanıydı. Durumun giderek daha garip ve endişe verici hale geldiğini hissediyordu. Kız bazı yiyecekleri aldıktan ve dükkandan çıkarken Isabella onun döndüğünü ve diğer öğleden sonralarda takip ettiği aynı yolu izlediğini gözlemledi. İşte o zaman Isabella bir karar aldı. Mağazanın önünde bir süre kalmasını istediği çalışanına kısa bir mesele çözmesi gerektiğini açıkladı.
Sakin ve kararlı bir şekilde Isabella bakkalı terk etti ve kızı dikkatlice takip etmeye başladı. Kızın nereye gittiğini ve onun yardım eden ya da ilgilenen birisi olup olmadığını anlamak istiyordu. Kızı takip ederken Isabella o çocuğun bu şekilde davranmasına neden olan koşulları merak ediyordu. Kızın yardımına ve durumu en iyi şekilde çözmeye kararlıydı. Isabella arabasına bindi ve kızı takip etmeye başladı, güvenli bir mesafeyi koruyarak. Kızın gözden kaybolmaması için yeterince yakın olması gerektiğini biliyordu, ancak aynı zamanda kızı korkutacak kadar da yakın olmak istemiyordu. İyi niyetle ve açık bir kalple Isabella yanlış anlaşılmamayı umarak kararlıydı. Kız giderek daha izole bir hale gelen bir toprak yolda ilerliyordu. Isabella dikkatli bir şekilde sürüyordu, arabanın camından kızın her hareketini gözlemliyordu. Yol sonunda dar ve az ışık olan bir geçide dönüştü ve Isabella harekete geçme zamanının geldiğini fark etti. Arabayı hızla park etti, güvenli bir yere ve iyi kilitlenmiş bir şekilde bıraktı. Dikkatlice araçtan indi ve yürüyerek kızı takip etmeye devam etti. Dikkatli olmaya çalışarak. Dar geçitte yürürken Isabella çocuğun nereye gittiğini ve onun neyin beklediğini merak ediyordu. Endişesi her adımda artıyordu ve kızın yardımına en iyi şekilde ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmaya kararlıydı. Isabella, kızın giderek daha karanlık ve dar bir yola devam ettiğini fark etti. Yol bir virajı döndü ve daha tehlikeli hale geliyor. Kızı takip ederken Isabella'nın endişesi giderek arttı. Çevre gittikçe daha garip ve huzursuz edici hale geliyordu. Küçük kız karanlık bir tünelden çıkıp kasvetli ve rahatsız edici bir sokağa girdi. Bu sokak oldukça tehlikeli ve bakımsız görünüyordu. Rahatsız edici bir hisle birlikte Isabella korkmadı. Kızı takip etmeye ve ne olduğunu anlamaya kararlıydı. Uzun bir süre bakımsız ve çöplerle dolu bir arazide ilerledikten sonra Isabella sonunda kızın bir eve vardığını gördü. Ev eski ve terk edilmiş görünüyordu. Kirli pencereleri ve genel olarak umursanmamış bir hali vardı. Kız eve girdi ve Isabella kalbi hızla atarak ne olduğunu anlamak için biraz daha yaklaşmaya karar verdi. Kızın paniğe kapılmaması ve her şeyin iyi sonuçlanmasını sağlamak için dikkatli davranması gerektiğini biliyordu. Kapı açıldı ve Isabella içeriye bakmaya çalıştı. İçeride daha genç görünen bir çocuk ve çocuklardan daha sağlıklı görünmeyen küçük bir köpek vardı. Aniden kız dönüp Isabella'nın gözleriyle buluştu. Kadın hemen çocukların yanına koştu ancak kapı kapandı ve içeri girmeyi başaramadı. Isabella zarar vermek için orada olmadığını, sadece yardım etmek istediğini bağırdı. Eve vardığında kapıya hafifçe vurdu ve kıza ne olduğunu anlamak ve yardımcı olmak istediğini belirtti.
Kız kapıyı biraz açtı ve Isabella'dan gitmesini istedi. Yardım istemediğini ve polisi aramaması için yalvardı. Ancak Isabella gülümsedi ve polisi aramayacağını söyledi. Birkaç saniye sonra kız kapıyı nihayet açtı ve Isabella'nın içeri girmesine izin verdi. İçeride Isabella mekanın basit olduğunu gördü. Az sayıda mobilya vardı ve küf kokusu buranın kimsenin yaşaması için uygun olmadığını gösteriyordu. Özellikle de çocuklar için. Ayrıca yer karanlıktı çünkü şehirden çok uzakta bulunuyordu. Bir köşede gölgeler arasında küçülmüş bir şekilde çocuk ve küçük köpek vardı. İkisi birbirine sarılmıştı, belirgin bir şekilde Isabella'nın varlığından korkmuşlardı. Sonra kızın yüz ifadesinin çöktüğünü ve gözlerinden yaşların aktığını gördü. Tatlı çocuk, lütfen onları benden alma. Ben Luca'nın ablasıyım ve bu bizim köpeğimiz Nico. Annem bana onlara bakmamı söyledi. Adım Sofia. Isabella neden bu kadar uzak bir yerde yaşadıklarını sordu ve Sofia cevap vermedi ama başka bir odaya gitmeye başladı. Isabella onu takip etti ve bu şekilde uzun zamandır beklediği cevabı alacağını anladı. İkisi diğer odalardan farklı olarak temiz ve bakımlı olan bir odaya geldiler. Ayrıca temiz ve rahat bir yatak vardı ve üzerinde yarı uykuda bir kadın yatıyordu. Kırılgan bir görünümü ve zayıf bir vücudu vardı. Oldukça zayıf olduğu açıktı. Yine de Isabella'ya baktı ve kadının gözleri parladı. Doğrulukla Sofia'nın dışarıda Luca ve Nico ile oynayasını istedi ve kız hemen itaat etti. Isabella kadına yaklaşıp kendini tanıttı. Kadın zayıf bir sesle gülümseyerek konuşmaya başladı. Birinin geleceğini biliyordum. Çünkü bunu dualarımda istemiştim. Tanışmıyoruz ama çok vaktim yok, bu yüzden açık sözlü olacağım. Çocuklarım için bir şey yapmanı istiyorum. Dolabın içinde bir zarf var. İçinde biraz para var. Çok değil ama birkaç ay boyunca yemek ve biraz rahatlık için yeterli. Bu parayı çocuklarımın acısını azaltmak için kullan, rica ediyorum. Kalbi hızlıca atan Isabella, kadını bir hastaneye götüreceğini söyledi. Ancak kadın nazikçe gülümsedi. Yüz ifadesi, yorulmuş olmasına rağmen bir bilgelik ve huzur taşıyordu ve Isabella'nın kalbi yavaşladı. Kadın, hastaneye gitmek artık benim durumumda bir seçenek değil. Bu elimdeki tek paranın palyatif tedavilere harcanmasına neden olur. Çocuklarımın karnını doyurmaktan başka dedi. Isabella yutkunarak cevap verdi. Bir kez daha ısrar etmeye çalıştı ama kadın elini tuttu. Bana söz veriyor musun? De. Başka bir seçeneği olmayan Isabella başını sallayarak kadının istediği şeyi yapacağını söyledi. Kadın teşekkür etti ve Isabella'dan Sofia'yı çağırmasını istedi. Ne yaptı? Sofia, bir çocuk olmasına rağmen durumu çok iyi anladığı belliydi. Annesinin elini tuttu ve ağlamaya başladı.
Anne, daha önceki huzuruyla hayat bir döngüdür ve benimki sona eriyor. Ama sen güçlü olacaksın. Isabella'nın tüm talimatlarına uymanı ve Luca'ya bakmanı istiyorum. O sana ihtiyaç duyduğu kadar sen de ona ihtiyaç duyuyorsun. Birbirinize iyi davranın dedi. Sofia ağlamayı bırakmadı ama başını sallayarak annesine tüm isteklerini yerine getireceğini söyledi. Kızının sözlerini duyan kadın gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Yüz ifadesi daha huzurlu ve sakin bir hale dönüştü ve bir dakika sonra hayatını kaybetti. Isabella, Sofia'yı kucakladı ve ikisi birkaç dakika orada kaldı. Annenin ölümünden sonra Isabella çocukları aldı ve onlara kendi evinde bakmaya başladı. Çocukların hayatı köklü bir şekilde değişti. Ancak Isabella'nın varlığı onlara ihtiyaç duydukları huzuru ve bakımı getirdi. Sofia, Isabella'nın annesine verdiği sözü yerine getirdiğini bilerek büyüdü. Ve Isabella, çocuklar için sadece bir koruyucu değil, aynı zamanda sevgi ve güven getiren ikinci bir anne oldu. Bu hikayeyi beğendiniz mi? Yorumlarda bize bildirin ve arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Gelecek hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Büyük bir kucaklaşma ve bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere.